İsmail Saymaz, 20 Haziran 2022, HalkTv.com.tr. Kahramanmaraş'a sürülen Kaşıkçı davası hakimi, mesleği bırakacağım. Hakimler Savcılar Kurulu, Adli ve İdari Yargı 2022 yılı kararnamesiyle 5426 hakim, 33 başsavcı ve 351 yerel mahkeme üyesinin yerini değiştirdi. Gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesine ilişkin davada dosyanın Suudi Arabistan'a gönderilmesine şerh düşen ve muhalefet eden İstanbul 12. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Nimet Demir, Kahramanmaraş'a atandı. Bu sabah görüşünü sormak üzere Başkan Demir'i aradım. Şerhinizden ötürü bu atamaya maruz kaldığınız düşünülüyor demem üzerine Demir, aynı şeyi düşünüyorum, bana haber verilmedi, beklemiyordum diye yanıt verdi. Demir, kararından ötürü yaptırıma uğramasını, demokrasi, insan hakları ve özgürlük anlayışının ve değerinin gereği neyse onu yapmaya çalışıyordum. Bu otoriter yapılarda her zaman tepki görecek duruştur. Ben de o duruşun şu anda mağduru konumundayım diyeyim diye yorumladı. Mesleği bırakmaya karar verdiğini kaydeden Demir, ailemle görüşüyorum. Onlarla birlikte ortak karar vereceğiz. Ama hemen dilekçemi vermeyi düşünüyorum, diyor. İşte Demir'le söyleşimiz. Kamuoyunda şöyle bir kanaat var. Kaşıkçı davasındaki şerhinden ötürü Hakim Nimet Demir bu atamaya maruz kaldı diye düşünülüyor. Ben de öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı şeyi düşünüyorum ben de. Talebim yoktu. Kararnameye giren arkadaşlara haber veriliyordu. Bana haber verilmedi. Beklemediğim bir tayindi. Kaşıkçı davasındaki kanaatinizden ötürü cezalandırıldınız. Öyle anlıyorum. Yani bir bakıma öyle. Gülüyor. Kar beyaz mıdır diye sorulmaz. Evet, kar zaten beyazdır. Bekliyor muydunuz? Bu kadar cesaret edeceklerini, bu kadar cesur olacaklarını zannetmiyordum. Size de sürpriz oldu anladığım kadarıyla. Evet, bu kadar rahatsızlık hissedeceklerini tahmin etmemiştim. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ayrılmayı düşünüyorum. Benim kıdemimde olan hakimlerin yeri değil orası. Mesleği bırakacaksınız. Tabii tabii, bırakacağız. Bildiğim kadarıyla muhafazakar bir yargıçsınız. 2014'te başörtüsünü savunan yazılarınız gündeme gelmişti. Bugünse başörtüsüne yönelik ayrımcılık son buldu. Hatta sizinle aynı kararnamede başörtülü başsavcı atandı. Fakat sizse kanaatinizden ötürü gidiyorsunuz. Bu biraz ironik bir durum değil mi? Aslında otoriter bir yapıdan beklenebilecek şeyler bunlar. İnsan hakları, özgürlük ve demokrasi gibi değerlerin topluma yerleşmesi noktasında bir anlayışım var benim. Muhafazakar bir insanım ama böyle bir anlayışa sahibim. Yerleşmesi için mücadele ettim. Önümüze gelen davalarda sanıkların, davacının veya davalının kimliğine bakmıyordum. Demokrasi, insan hakları ve özgürlük anlayışının ve değerinin gereği neyse onu yapmaya çalışıyordum. Bu otoriter yapılarda her zaman tepki görecek duruştur. Ben de o duruşun şu anda mağduru konumundayım diyeyim.
Kaşıkçı şerhiniz için keşke öyle yazmasaydım dediğiniz oldu mu? Yo hayır, asla, asla. Bir an için bir pişmanlık? Hayır hayır, benim kararım orada kıyamete kadar duracak, o muhalefet şerhi. Bir döneme ışık tutacak. Bizler geçiciyiz. Bugün mağduriyete maruz kalmasam bile bu makam, bu kürsü bana tapulu bir yer değil. O yüzden mutlaka gidecektim. Asla, yine aynı kararı veririm. Siz İstanbul'dan ayrılırken Prens Salman Türkiye'ye geliyor. Nasıl yorumluyorsunuz havanın değişmiş olmasını? Sizin gidişiniz bu barışmanın sonucu olabilir mi? Bilemiyorum tabii. Siyasetten pek anlamıyorum. Siyasi anlayış içerisinde kabul görür mü bilemiyorum. Ne zaman ayrılmayı düşünüyorsunuz? Tarihi netleştirdiniz mi? Tabii çok yeni oldu. Herkesin A, B, C planları varken öyle bir planım yoktu. Arzumanım bile yoktu. Şimdi ne yaparım? Ailemle görüşüyorum. Onlarla birlikte ortak karar vereceğiz. Ama hemen dilekçemi vermeyi düşünüyorum. Bu arada vermiş olduğumuz kararlar var. Onların gerekçelerini yazmak, toparlamak için bir zamana ihtiyacım var. Bu zamanı geçirdikten sonra ayrılacağım. İsmail Saymaz.